İlayda Şeker.
O zaman tamam, o zaman şimdi bizim Steven'la Barış'ın arasında oyunun sonunda bir diyalog dönüyor efendim.
Heh.
Yönetmenimizden onu rica edelim. Çünkü Barış Steven'a karşı galip geldikten sonra burası Türkiye. Neresi ne değil diyor?
Kongo.
Yok.
Görüntü.
Wakanda değil diyor.
Vakanda.
Wakanda değil,
Wakanda.
Evet, görüntüyü izleyelim bakalım,
Türkiye diyor burası.
Wakanda.
ondan sonra üzerine konuşacağız. Araya da verebilirsin
Çocuk oralı değil zaten bu
This is not
Yalkıncığım. Araya da ver, o da
arada.
Wakanda, this is Türkiye mi diyor?
olur.
Öyle bir şey diyor.
Ha, normal ver, araya da ver. Görüntüyü izleyelim. Şimdi Barış kazanıyor. Steven kaybediyor ve ses verelim. Yok, bunun ilk olduğu anı, yani oyunu kazanma anını, kazandıktan sonra söylediğini. Aha, onu ayarlıyorlar şimdi arkadaşlar. Evet.
Burası Wakanda değil, burası Türkiye diyor.
Ha, burası Wakanda değil diyor. Evet.
Neye atıf yapıyor?
Ha, evet.
Bu sezonun tanıtımına atıf yapıyor.
Ses alalım.
Bunu da söyleyelim.
Evet. Evet.
Barış! Barış kazandı! Barış kazandı! Mükemmel performans.
E o zaman Türkçe konuş Barış'ım yani <laughs> madem öyle.
Evet, Sema'dan hemen bir kontra geldi.
9-8.
Yani.
Evet, tekrar alalım. Tekrar alalım. Burada tabii benim dikkatimi çeken bazı nüanslar var. Bakın Steven kaybettikten sonra iki tane sembolü çok şiddetli bir şekilde fırlatıyor. O da gayet sinirlenmiş. Birinciyi attı, ikinciyi de attı. Şimdi Barış orada burası Türkiye, Wakanda değil diyor.
Ama sen öyle söylüyorsun da Steven da fragmanda İngilizce söyledi.
Wakanda. Ha.
Ona karşılık o da İngilizce söylüyor.
Ya o olabilir. Çocuk lise için buraya gelmiş, belli bir dönemini yurt dışında geçirmiş ve Türkiye'yi çok seviyor. Türk okullarında okumuş, burayı benimsemiş. Bu mevzu olmamalı.
Tabii. Bence çok büyütecek bir şey değil ama.
Değil tabii de.
Bir diss attı diyor. Bu
Hani ben de böyle bir laf sokacak olursam
Yo, bence
disler normaldir.
Türkçe sokarım bu lafı.
Disler güzeldir.
Steven olayı gayet büyüttü de konseye kadar her yere taşıdı.
Büyüttü de bence büyütecek bir şey yok. Bence büyütecek bir şey yok. Diss attı diyor. Çok güzel de söylüyor. Diss attı. Ben de ona diss atacağım falan diyor. Olabilir. Herkes birbirine diss atabilir.
Biz kendi adımıza düşünüyoruz ama bunu. Yurt dışından gelen insanlar böyle şeylere kırılıyor ama.
Şimdi Steven. Evet.
Kendilerini şey sanıyorlar.
Bravo. Sema çok güzel bir noktaya parmak bastı.
Ama Barış Özbek de dedi ki bana
Ayrıştırılmış zannediyor.
Bak şimdi.
dedi bir oyun önce bana yaptığını zannettim dedi.
Şimdi bak. Şimdi Steven denen kardeşimiz.
Orayı Murat abi.
Steven denen kardeşimizin ben röportajını izledim. Steven denen kardeşimiz diyor ki ben Türk değilim ama ben kendimi artık Türk gibi hissediyorum. Ve Samsunluyum.
Samsunlu gibi görüyorum.
Samsunlu gibi görüyorum diyor. Ve bizi benimsemiş. Şimdi bizi benimsemiş bir adam Survivor'a gitmiş değil mi?
Evet.
Ve ben Steven'ın bu konuşmaları benim tüylerimi diken diken etti. Çünkü ben Türk'üm, Türk gibiyim, Samsunluyum değil mi? Bir adam bunları söylüyorsa sen Türk olarak duygulanmaz mısın?
Bayağı bildiğin zaten adam şakır şakır konuşuyor.
Tamam. Şimdi bu çocukta biz bunları aldık.
Tabii.
Şimdi
Şimdi bak Steven'la ilgili bir şey söyleyeceğim. Steven röportaj verirken gözlerini kapat, sadece sesini dinle.
evet. Evet.
Sonra gözünü açtıktan sonra şaşırıyorsun. Çünkü bayağı çok güzel konuşuyor yani.
Çok güzel konuşuyor. Tamam.
Şahane.
Şimdi bir tarafta böyle bir çocuk var değil mi? Şimdi Barış'ın da ben bunu kötü niyette yaptığını düşünmüyorum.
Fakat Barış bana göre hani ya şöyle dersin ya, bir şey yapmıştır. Ya keşke yapmasaydın. Anladın mı? Hani keşke yapmasaydın Barış. Ben de Barış'a diyorum ki buradan şimdi Barış isteyerek yapmadın. Ama keşke yapmasaydın. Yani gerek de yoktu bu söze diyorum Barış'a. Zaten Barış da anladı ve hemen özür diledi. Anladın mı? Şimdi ben Barış'a buradan şunu derim Barış'a. Eğer Barış şu tavrını devam ettirseydi, bu lafı söyledikten sonra ben haklıyım, ben derim, ben bilmem ne. O tarz bir şeye girmedi Barış. O anda da o anladı hemen. Şimdi hepimizin, şimdi burada da biz de programda mesela ağzımızdan ters bir laf çıkıyor. Mesela hemen ama diyebiliriz. İsteyerek yapmadı çocuk ama gereksiz bir şeydi bence o lafı etmesi.
Olay öyle olmadı ama Murat abi.
Niye?
Barış diyor ki bana bir oyun önce diyor söylediğini zannettim. Yine Wakanda diye bağırıyor. Bağırınca bana söylediğini zannettim diyor. Ben de kazanınca sana yaptım diyor. Şimdi eğer o da deseydi ki evet sana yaptım deseydi belki Barış da diyecekti ki ben de sana o zaman ben de özür
Sana şunu sorayım, bilgilendirme
Ama
dilemiyorum diyecekti.
açısından hem de.
özür diledi ya.
Bilmiyorum.
Hemen özür diledi yani.
Bir Wakanda ile ilgili bilgi verebilir misin bize?
Bilmiyorum. Wakanda ile ilgili Sercan da zaten anlattı. Hangi filmdi o?
Söylerler şimdi kulağıma da.
Film Kara Panter filminde hayali bir şehir ya da ülke olması lazım. Afrika'da yaratılan bir konum, düşün.
Ütopik bir şehir mi?
Evet.
Ütopik bir yer ve çok zengin bir yer olduğu söyleniyor.
Bunun üzerine hikayeler yazılıyor yani.
Şimdi arkadaşımız da Afrikalı olduğu için oradan öyle bir çağrışım yapıyor kendine.
Çok da benziyor.
Sanırım bir de şöyle Sercan şöyle bilgi de verdi.
Onun kadar da karizmatik.
Galiba Kara Panter filminin başrol oyuncusuna da benziyormuş. Oradan kendine öyle bir hikaye yaratmış.
Evet.
Şimdi yok yok.
Kötü bir şey değil bu, çok güzel. Bak zaten fragmanın da en sonuna koyuldu biliyorsunuz.
Evet, çok güzel.
Yani güzel vurucu bir şeydi o.
Hı hı.
Yani bunlar ama çok normal şeyler. Biz yani daha farklı şeyler konuşalım.
Ya bir şey diyeceğim sana. Sen daha farklı şeyler. Adam moderatör var burada, bir şey soruyor, bize cevap veriyor.
Hayır, onu demek istemedim yani.
Sen evde konuş baş.
Semih'i açamadık şu an.
Şimdi bir şey söyleyeceğim Furkan dede.
Güzel konular var ya.
O şimdi girmek istediği yerler var.
Bir şey diyeceğim sana. Şimdi sonuç olarak bu çocuk kırıldı biraz. Kırılmadı mı?
Bence içerledi.
Yani kırıldı.
Kırıldı kırıldı.
İşte kırıldı yani. Ben de onun kırılmasına üzüldüm şahsen. Ama bu çok büyütülecek bir şey değil. Ama olmasa daha iyi olabilir de diyebiliriz.
Evet.
Bu kadar basit.
Ama bence bir intikam yemini ediyor.
Ediyor. Bir de şimdi Türkçesi de tamam çok güzel de ama tabii bazı şeylerde ağzından çıkanları da insanlar da ters anlayabilir. Çok da hani bu tarz şeylere de çok girmemesinde de fayda var. Çünkü ağzından ters bir şey de çıkarsa bu sefer kendine etmiş olacak, anladın mı?
Bir şey eklemek istiyorum. Arkadaşlar şimdi daha yarışmanın başı olduğu için 3-4 gün geçti değil mi? Hele iki ayrı takımda yarışan yarışmacı var burada. Birbirlerini hiç tanımıyorlar. Aynı adada değiller. Haliyle birbirleri hakkında sadece ellerinde bulunan bilgi, tanıtımda söyledikleri cümleler, sözler. O yüzden yarışmanın başlarında birbirlerine yarışmacılar tanıtım üzerinden laf atar. Bunlar her sene olan şeyler. Yani burada Barış Özbek hiç bunu düşünerek yani böyle art niyetli bir şey söylemedi. Onu söylemek istiyorum.
Evet.
Ağzından gayri ihtiyari çıktı. Bu.
Konu budur diyelim ve